Ben böyle dünyayı birilerinin çok da yönettiğini de artık düşünmüyorum ama üstünde etkili olan ailelerin, kişilerin, şirketlerin her neyse bunlar ellerinde ne var? Bunu en iyi neyle yapıyorlar? İki şeyle: silah ve ilaç sektörü.
Hı hı.
Aslında dünyanın şu anda en önemli iki sektörü bu. Silah ve ilaç sektörü. Silahla işte savaşları sürekli aktif kılıp gerek işte İsrail'in oradaki yaptığı, yani niye bu kadar destekleniyor? Çünkü
Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmeye çalışıyorlar ve silah devinimi sağlanıyor Orta Doğu'da.
Orta Doğu ama bunu silah, evet. Evet, aynen. Yani oradan çok büyük bir gelir elde ediyorlar.
Hı hı.
Çünkü dünya ekonomik olarak çok zorlu bir süreç geçiriyor.
Evet.
İkincisi de ilaç sektörü. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Ben 2027 ile daha çok onun 2031 ama oradaki pik noktanın 28 ve 29 olacağını düşünüyorum. Uzun sürecek bir pandeminin tekrar gündeme getirileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hımm.
Bunu dizayn edeceklerini düşünüyorum. Zaten biz seninle konuşuyorduk, özelde de konuşuyorduk.
Hı hı.
Geçen sefer olanın tamamen bir dizayn olduğunu, o zaman da biliyorsun, hani herkesten yakın biliyorsun hatta.
Evet.
Şeyler dahil, aşılar dahil olmak üzere bütün o şeye yaklaşımı da o zamandan biliyorsun. Niye bu kadar karşısın diye bana sormuştun hatta.
Evet.
Şebnemciğim hani hiç mi çekinmiyorsun, niye bu kadar karşısın demiştim. Çünkü bugünleri görebiliyordum sevgili Oylum.
Hı hı.
Aynı noktaya şimdi bu iğneler o yüzden beni çok rahatsız etti. Bak orada ilaç var.
Evet. Her yerde iğneler var, ilaçlar var ve tanklar var.
Evet, iğneler, ilaç var. Evet, tanklar var.
Savaş ve ilaç empoze ediliyor.
Ve onları dünyanın etrafına koymuşlar farkındaysanız.
Hımm.